Evet, saat 11.30 haber tadında da yine sizlerle birlikteyiz. Reklamları izledik. Stüdyoya döndük sevgili seyirciler ve kulak burun boğaz uzmanı, Burun Okulu kurucusu Operatör Doktor Süreyya Şeneldir bizimle birlikte. Hoş geldin Sayın Şeneldir.
Hoş bulduk efendim. İyi yayınlar.
Burun Okulu nedir? Oradan başlayalım şimdi kısaca bir onu merak eder seyircilerim.
Evet, burun okulu aslında burun cerrahisiyle ilgili uğraşan hekimlerin oluşturduğu ortak bir platform.
Hı hı. Hı hı.
Bu okulda, okul deyince doktorlara yönelik bir oluşum bu. Özellikle burun cerrahisiyle uğraşan kulak burun boğaz, plastik cerrah gibi.
Evet.
Burada okulda karşılıklı olarak hekim arkadaşlar birbirimizin deneyimlerini paylaşıyoruz.
Yani doktor oluyorsunuz, sonra uzmanlaşıyorsunuz, sonra her biriniz kendi alanınızda farklı çalışmalar yapıyorsunuz.
Bu, evet, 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 evet bir oluşum.
Bunları paylaştınız, ayrı bir üst seviye gibi bir şey mi oldu?
Şimdi artık <clears throat> çağımız hep söyleniyor ya, teknoloji çağı. <clears throat> İnsanlar <clears throat> çok pardon, oturduğu yerden
Evet. Estağfurullah. Bir yudum su için siz. Ben de o arada seyircilerimize hemen birazdan yapacağımız bağlantıyı da hatırlatayım. Söylemiştim az önce, enteresan bir bağlantı yapacağız. Çünkü sigara içmeyip sigara paralarını biriktirerek ev sahibi olan, hatta apartman sahibi olan bir aile var. Üstelik ayakkabı boyacısı bu kişi. Bunu nasıl gerçekleştirmiş? Böyle bir şey mümkün mü? Az sonra canlı bağlantıda size bunu aktaracağız ama biraz Süreyya Bey'le konuşalım. O platformda bu tecrübeleri, bilgileri mi paylaşıyorsunuz?
<clears throat> evet, paylaştığımız bir oluşum. Şimdi çağımız teknoloji çağı oldu.
Hı hı.
Bu çağda artık insanlar oturduğu yerden bir şeyleri paylaşmak istiyor.
Evet.
İşte başkalarının deneyimlerine daha kolay ulaşabiliyor. Bizim bu burun okulu projemizin de iki ayağı var.
Hı hı.
Bu birinci ayağı bir internet sitemiz var. Bu internet sitesinde sadece doktorlar girebiliyor bu siteye özel şifreyle.
Hı.
Karşılıklı olarak yaptığımız ameliyatları paylaşıyoruz. Kendimizce geliştirdiğimiz teknikleri, bilimsel gelişmeleri en ücra köşedeki bir hekim arkadaşımız bize, biz onlara ulaştırabiliyoruz. Bu oluşumun <clears throat> bir de ikinci ayağı da senede 2-3 kere toplanıyoruz.
İkinci ayağı. Hı hı.
60-70 kişi buluyor toplantılarımız. Gün boyu karşılıklı teorik bilgilendirmeler yapıyoruz. Canlı ameliyatlar yapıyoruz. Neyi neden yaptık birbirimizle tartışıyoruz.
Paylaşıyoruz.
Evet.
Şimdi acaba o toplantılarda bu işin uzmanlarının kafasından da ya da dile getiriyorlar mı soru, şu soruyu geçiyor mu? Benim gibi bir vatandaş olarak.
Evet.
Ben bazen bazı operasyonların gereksiz olduğunu düşünüyorum. Böyle bir kanaate sahibim burun konusunda.
Evet.
Çünkü tek tip burunlar görüyorum. Sadece estetik kaygılarla yapılan operasyonlar var. Bu tabii ki kişinin kendi kararıdır. Saygı duyarım. O ayrı ama hemen hemen işte kime sorarsam işte burada devasyon varmış, şurada et almak lazımmış, işte burada kemikte eğrilik varmış, o lazerle müdahale etmek gerekiyormuş, kemiğin kenarından şu alınacakmış gibi konuşmalar duyuyorum.
Evet. Evet.
Bu kadar yaygın ve gerçekten operasyon gerektirecek bir organ mıdır bu burundaki rahatsızlıklar?
Şimdi burun tıkanıklığı gerçekten çok sık gözüken bir rahatsızlık.
<clears throat> Aşağı yukarı Türk toplumunun %70'inde <clears throat> çok pardon.
Ben size sıcak bir şey de söyleyeceğim.
Evet.
O böyle şeyler.
Kulak burun boğazcı olup da boğazdan böyle,
Evet. <laughs> Terzi kendi söküğünü dökemez, dikemez diye bir söz var hocam.
evet. Şimdi burun üzerinde çok sık gerçekten konuşulan bir organ.
Evet.
Çünkü hiçbir organda olmayan burnun değişik boyutları var.
Mesela.
Şunu demek istiyorum. Bir, burun bir sağlık organı.
Hı hı.
Ama bununla birlikte burun bir estetik organı da.
Evet.
Yani çoğu organımızda böyle bir şey olmaz vücudumuzda. O yüzden burnumuzun hem sağlık yönü var, hem psikolojik yönü var, hem estetik yönü var, hem de sosyolojik yönü bile var.
Sosyolojik bölgesel olarak baktığımız.
Tarih boyunca, evet, bölgesel olarak baktığımızda tarih boyunca birçok sosyolog burun üzerine inanılmaz, vaktimiz olursa bahsederiz, çıkarımlar yapmış sosyolojik anlamda.
Hı hı. Mesela kısaca söyleyelim yeri gelmişken.
Mesela Erzurumlu İbrahim Hakkı'nın burun üzerine böyle 2 sayfalık bir şiiri vardır.
Hı hı.
İşte burnu insanın kemerli olursa karakteri şudur, sosyolojik olarak şöyledir. Burnu kısa olursa böyledir, kalkık olursa böyledir.
Hı.
Sosyolojik tahliller yapmaya kadar var, işler uzamış.
Sanat hayatında keza tiyatroda üzerine tiratlar yazılan bir organ.
Sanat hayatında evet, evet, evet.
Buyurun.
O yüzden üzerinde alan çok geniş olduğu için her zaman için sanatçıların da, insanların da, tabii hekimlerin de dikkatini çekmiş ve üzerinde birçok işlemler yapılmış.
Hı hı.
Şimdi burada sizin sorduğunuz kritik soru, biz hangisi gerekli, hangisi gereksiz nasıl anlayacağız normal insanlar olarak?
Evet. Anlayacağız.
Bunun her açıdan inceleyecek olursak önce sağlık açısından isterseniz başlayalım.
Tabii ki.
Sağlık açısından eğer bir burun tıkanıklık sebebi ise, burundan rahat nefes alıp veremiyor isek, çünkü burun her şeyden önce bir solunum ve koku organı.
Evet.
Solunumu ağız solunumu yapıyor isek, koku alamıyor isek, ki koku üzerinde de saatlerce konuşulabilir. Koku cinsellikten iştaha kadar birçok alanı kapsayan bir duyu çeşidimiz.
Hı hı, hı hı. Silah olarak bile kullanılıyor.
Evet, kesinlikle. İnsan burnunu örneğin 4000 tane ayrı farklı kokuyu algılayabiliyor.
Her insan algılayabiliyor mu peki bunu?
Evet, sağlıklı bir insan. Gurmelerde bu rakam 8000'e kadar çıkıyor.
Ama peki o girdiğimiz ortamda farklı kokuları fark etmemizin nedeni o da kişisel bir özellik mi giriyor işin içerisine? Mesela diyelim bu stüdyoya aynı anda 10 kişi girsin.
Eğer çok fazla...
Hepsinin dikkatini çeken belki farklı farklı kokular olabilir.
Evet, kesinlikle bir kişisel özellikler. İkincisi burun yolumuzun açık olup olmaması, tıkalı olup olmaması.
Hı hı.
Üçüncüsü koku duyusu da aslında geliştirilebilir bir duyudur.
Evet. Hı hı. Evet.
Bunu kişiden kişiye farklılık gösterir. Örneğin kimi insanların burnu hassastır. Bunlar geliştirilmiş kokular olabilir.
Hı hı.
İnsan bu işin üstüne gittikçe koku duyusunu kendisi bile geliştirebilir.
O yüzden bir ortama gittiğimiz zaman herkes kendine göre ortamın farklı kokusunu algılayabilir.
Sadece işi bu olanlar var söylediğiniz gibi, o hassasiyetle birlikte koku üretenler, test edenler, piyasaya sürmeden önce uzun süre çalışmalar, laboratuvar çalışmalar yapanlar.
Evet. Evet, evet. Evet.
Siz destek verir misiniz böyle çalışmalarda, hekimlerden de destek alınır mı yoksa sadece uzmanlar mı çalışıyor?
Yok, bunu daha çok uzmanlar çalışırlar. Hekimlerden direkt bir destek almazlar sorun olmadığı takdirde.
Evet. Biraz önceki o soruya tekrar dönersek ben çayınızı şöyle size vereyim.
Evet. Tabii.
Yok, lütfen rahatsız olmayın.
Zahmet ettiniz.
Şimdi gerekli gereksiz operasyonlar, biz bunu kişi olarak ayırma şansımız yok. Sonuçta uzmanlara güvenmek durumundayız.
Evet.
Ama işte burun eti alınması çok sık duyduğumuz bir şey. Nedir burun eti? Bu alınınca tekrarladı, yine burnum tıkandı, hiçbir şey fark etmedi diyenleri görüyorum. Ah çok faydasını görüyorum, artık ağzımı kapatarak uyuyorum biliyorum diyenleri görüyorum.
Evet.
Bir sizden dinlesin.
Şimdi bir kere burun tıkanıklığı varsa bir insanda sağlıklı bir birey olmak adına o tıkanıklığın muhakkak giderilmesi gerekir.
Hı hı.
Peki burada en önemli nokta, her burun tıkanıklığı illa ameliyatla mı giderilir?
Evet.
Hayır. Çünkü burun tıkanıklığı sebebi olacak ameliyatsız tedavisi olan birçok hastalık da var. Yani bir kere bunu iyi bir ayırmak lazım. Burnum tıkalı, doktora gideceğim, eyvah ameliyat mı olacağım? Hayır.
Hı hı.
Belki de ilaçla gezecek.
Belki alerjik bir şey var.
Belki de alerjik, belki ilaç tedavisine cevap veren bir sinüzitiniz var.
Evet.
Türlü türlü hastalıklar var. O yüzden bir kere burnu tıkalı yaşamak doğru değil. Ameliyat korkusuyla hekime gitmemek asla doğru değil. Hekime gideceğiz. Peki en sık burun tıkanıklığı sebebi ne olabilir?
Evet. Nedir?
Biraz önce söylediğiniz gibi bir burun eti olabilir.
Hı hı.
Burun eti nedir? Burun eti her sağlıklı insanda olan 3 tane sağ burun deliğimizde, 3 tane de sol burun deliğimizde olmak üzere toplam 6 tane bir doku. Bu burun eti bir kere vücut için faydalı. Bunu özellikle altına çizmek gerekir.
Savunma mı yapıyorlar oradan?
Vücudun burnumuzdan soluduğumuz havayı süzüyor, ısıtıyor, nemlendiriyor. Öylece akciğerlerimize sunuyor.
Hı.
Bu burun etleri için ben hep şunu söylerim. Burnumuzun gardiyanı, bekçisi, bekliyor.
Yani.
Zaman zaman bu burun eti şişiyor, zaman zaman iniyor. Kendi kendine bir düzenleme mekanizması var.
Mukoza dediğimiz şeyden bahsediyoruz.
Evet, mukozalar iniyor, şişiyor. Soğuk ortama gidiyoruz, çok kirli ortama gidiyoruz. Şişiyor, yüzeyini genişletiyor. Hava o yüzeyden geçerken daha çok temizlenip akciğerlere gidiyor. Yani görevi olan bir organ burun eti dediğimiz dokular.
Görevi. Hı hı.
Bu burun etleri bazen çeşitli sebeplerle alerji olabilir, sinüzit olabilir, devamlı kapalı havada çalışma olabilir.
Evet. Bir takım sıkıntılar oluşturabiliyor.
Evet.
Madem ki onlar gardiyanlar, işte oradan gelen kirli havayı süzüyorlar, ciğerlerimize temiz havanın gitmesine sebep oluyorlar. En büyük düşmanlarından biri de sigara şüphesiz. Şimdi o bağlantıya gideceğim bakın, o yüzden <laughs> izninizle.
Kesinlikle.
Siz bir çayınızdan bir yudum alın hocam.
Tabii. Tabii.
Ordu'ya bağlanalım. Sigara içmeyin içmeyin hep çağrılarda bulunuyoruz. Ben meslek hayatım boyunca her fırsatta bunu böyle sürekli dile getiren bir sunucuyum. Yasaktan da en mutlu olanlardan biriyim. Hep bunu söylüyorum her fırsatta.
İşte hiç sigara içmeyip o paraları biriktiren bir aile var. Üstelik 7 çocukları var bu ailenin. Biriktirmişler ve bir apartman sahibi olmuşlar. Böyle bir haber düşünce ajans herkes şaşırdı, sigara parasıyla apartman sahibi olunabilir mi diye. Muhabirimiz Ercan Özdemir şu anda Ordu'da o ailenin yanında, Ali Elik Bey yanında. Ercan, bir soralım bakalım gerçekten ne kadar biriktirmiş, ne zaman başlamış paraları biriktirmeye Ali Elik ve nasıl almış bu binayı, bize anlatın lütfen.
Evet İnce Ertuğrul, Ordu'nun Ünye ilçesindeyiz. Günde bir paket sigara parası ile ev sahibi olunur mu? İşte bu soruya cevap Ordu'nun Ünye ilçesinden geldi. Hiç içmediği sigaranın parasını yıllarca biriktiren Ali Elik beyefendi şu an yanımızda. Biz de evinin önündeyiz. Kendisine hemen sormak istiyorum. Hiç sigara içmediniz değil mi Ali Bey?
Hayatımda hiç sigara içmedim.
Ve sonucunda birikiminizde de böyle bir bina sahibi oldunuz. Nasıl başladı bize bir anlatır mısınız?
Ben sinema makinesi ve ayakkabı boyacısıyım. Sinema bıraktıktan sonra bir askerlik borçlanması diye bir şey duydum. Yani isteğe bağlı bir sigorta duydum. Bu isteğe bağlı sigorta nedir diye öğrendim. Sigortamı nasıl devam ettirir diye düşünürken birden aklıma içmediğim bir sigara meselesi geldi. Her gün bir sigara parasını kenara yığmaya başladım.
Hiç koymadığınız oldu mu kenara para?
Koymadığım gün şöyle oldu. Yağmurlu günlerde çalışamadığım zaman kenara koymadığım parayı ertesi gün iki katını çıkartıp yine koydum.
Yani bundan hiç fire vermediniz.
Bu sigara parasından hiç fire vermedi, hala devam etmekteyim.
Yaklaşık 23 yıldır biriktirdiniz.
23 yıldır biriktiriyorum, hala da biriktiriyorum.
Peki bu inşaata ne zaman başladınız? Ne kadara mal oldu size?
Bu inşaata 2004 yılında başladım. Bana maliyeti iskelet haline 28 milyara falan mal oldu.
İşçiliğinin büyük bir kısmını da sizin yaptığınızı öğrendik. Doğru mudur?
İşçiliğinin %90'ını ben yaptım.
Ercan Özdemir.
Sıvası, elektriği, suyu, su tesisatı, kalifer tesisatı, galeboduru, aklına ne gelirse inşaatta diye hepsini ben yaptım.
Evet.
Ercan Özdemir, araya girmek istiyorum.
Stüdyodan, evet İnci Hanım.
Buradaki arkadaşlarım da merak ettiler.
Evet.
Hani apartman deyince, ev deyince bütün o apartmanın tamamını sigaraya ayırdığı bir parayla mı yaptı gerçekten Ali Elik? İşçiliğini kendisi yaptı ama o gördüğümüz bina kaç katlı?
4 kattan oluşuyor. İsterseniz hemen soruya geçelim.
Soralım lütfen. Evet.
Evet, İnci Hanım soruyor. Bu binanın inşaat haline, bu hale gelmesine vesile olan o parayı tamamen böyle sigaradan arttırdığınız parayla mı yaptınız, gerçekleştirdiniz?
Tabii bu parayı ben 1989'da başladım toplamını. Bankaya yığdım. Bankada az buçuk hani vadeleriyle birlikte çoğalmaya başladı. Bu yüzden dolar da alıyordum ufak tefek. Dolar bile 3'e 4'e katlayınca benim sigara parası da haddiyle katlanmış oldu. Hani sigara içenlere bile tavsiyem içmesinler. Hem sağlığa zarar hem ceplerine zarar. Çocuklarının istikbali bile bir sigara dumanıyla gidiyor. Günde 2 paket, 3 paket içenler var. Ben bir paketle yaptım bu. Bir paket. Bir paketin ortalama fiyatı 7.000 lira koyuyorum ben kenara. Hala da koymaktayım.
Peki sigaraya zam geldiğinde nasıl yapıyorsunuz? Ona bir formül buldunuz mu?
Buldum. Ben şimdi sigaraya zam geldiği zaman seviniyorum. Çünkü sigaraya kaç lira zam? 1 lira zam gelirse 8 lira biriktireceğim. 2 lira gelirse 9 lira biriktireceğim. Daha çok seviniyorum. İçenler düşünsün.
Şimdi
7 çocuk sahibisin. Evet, buyurun İnci Hanım.
Ercan yine araya gireceğim. Benim matematiğim kötü. Arkadaşlar hesapladılar, söylüyorlar. Bu parayı böyle biriktirince 23 yılda 27.500 lira gibi bir rakam çıkıyor ortaya. İşte Ali Bey de diyor ki bazen dolar aldım, bazen işte faizle beraber param yükseldi ve ne kadar büyük bir meblağ yaptığını bir kez daha apaçık ortaya koymuş oluyor. Yani çağrısı için de kutlamak lazım, teşekkür etmek lazım Ali Bey'i. Eşinin desteğinden de bahsedelim peki ona.
Kesinlikle.
Mutlaka o da evde çok iyi bir ekonomi götürdü ki bu paralar birikti ve buraya kadar ulaşıldı. Onun da hakkını yememek lazım yani.
Evet. Evet, yenge hanımın destekleri oldu mu? Onu soruyorlar.
Şimdi yenge hanım, hanımım, eşim çok destek oldu bana. O da seviniyor benim sigara içmediğime. Artı inşaatta onun bile katkısı büyük. İnşaatı tek başıma yapamayacağım şeyler vardı. Beton dökülecek yere yardım ediyor. Tuğlası çekilecek yardım ediyor. Ev silinecek yardım ediyor. Yani inşaatın içi silinecek. Şapını bile beraber attık.
Başka bir ek geliriniz var mı? Fındık var mı sizde?
Bende fındık yok. Bir ayakkabı boyacılığı yapıyorum. Bir de şimdi işte emeklilik. Emekliliğe bile o içmediğim sigaranın faydası oldu.
Evet. Biz 7 çocuğunuz var ve bu çocuklardan birisiyle konuşmuştuk.
Evet.
Erkek çocuğunuz Dursun'la. O da bize şunu söylemişti. Babam sigara içmeyerek hem kendi sağlığını aynı zamanda da bizim geleceğimizi düşünerek bu binayı bizlere bıraktı dedi. Sizler ne söylemek istersiniz?
Çocuklarım bana çok büyük destekleri oldu. Seviyorlar, sayıyorlar. Ne desem uyguluyorlar. Hiçbiri sigara içmiyor. Çocuklarım bile en büyüğü 39 yaşında, en küçüğü 18 yaşında. Hepsi de iyi bir yerde.
Yani onların rızıklarını bir nevi.
Onların rızıklarını sağa sola hiçbir şeye ziyan etmedim. Çünkü 7 çocuğum var. Bunların istikbalini temin etmek mecburiyetindeydim.
Evet.
Evet İnci Hanım, Ordu'nun Ünye ilçesindeydik.
Ercan Öz.
İçilmeyen sigaranın parasıyla neler yapıldığını, nelere nasıl bir kazanca dönüştüğünü hep birlikte izledik. Buradan bizim sizin son mesajınız var mıdır sigara içenlere?
Sigara içmesinler. Sigara sağlığa zararlı. Cebe de zararlı. Benim diyeceğim bu kadar. Ben işte içmediğim bir sigarayla işte gördüğünüz gibi 4 katlı bir bina yaptım. Şimdi
Güle güle otursun çocuklarıyla beraber Aliyelik.
2013 yılından itibaren bir araba almayı düşünüyorum. Yine içmediğim sigaranın parasını biriktirerek.
Güzel. <laughs> Güzel.
Evet, İnci Hanım da güle güle otursun diyor.
Ercan Özdemir. Ercan Özdemir, çok teşekkür ediyorum.
Efendim İnci Hanım.
Umarım sen de sigara içmiyorsundur. Seninle birlikte orada çalışan kameraman arkadaşlarımız da, bu yayını gerçekleştirenler de.
Kesinlikle. Ali Bey'in yolunda ilerleyeceğiz diyorum ben de.
Peki, kolay gelsin o zaman. Herkese örnek olur diye diliyoruz.
Teşekkür ediyorum.
Ali Bey'e de buradan selamlar gönderiyoruz Ordu'ya, Ünye'ye. Bu bağlantının gerçekleşmesinde emeği geçen bütün arkadaşlarımıza da teşekkür ediyoruz. Evet Süreyya Bey, bakın biz sağlık açısından çağrı yapıyoruz ama ekonomik boyutunu da ortaya seren açık bir örnekti bu.
Evet.
Burun üzerinde
Tabii bu ekonomik boyutuna şey de katmak lazım. Sigara kullanımına bağlı belki birçok sağlık sorunlarına ciddi paralar harcayacaklardı.
elbette beraberinde gelen.
Onu da eklesek bu rakam daha bile fazla olacak.
Eklemek gerekiyor. Evet. Şimdi az önce dediniz ki o burun içerisindeki etler biraz savunucu, gardiyan büyüyebilir.
Evet, çeşitli sebeplerle büyüyebilirler. Bunların en başında sigara kullanımı, alerji, sinüzit, kirli hava, devamlı kapalı ortamda çalışmak. Özellikle çağımızda bu iş yeri hastalığı diyorum ben. Yazın, kışın hep aynı sirküle eden havada çalışan birçok, evet, o ortamlarda burun etlerinin olması gerektiğinden daha fazla büyümelerine yol açabiliyor.
Evet, klimalarla beraber aynı hava dönüyor.
Bu sefer sağlığımız için faydalı olan burun etleri burun tıkayarak sağlığımız için zararlı bir duruma geçebiliyorlar. Bu durumda tabii ki tedavi edilmeleri gerekiyor. Burada tedavide altını özellikle çizmek istediğim nokta şu. Burun etleri vücut için gerekli dokulardır, organlardır.
Hatta burnun kutsalıdırlar. Bunları tıkalı diye asla ve asla tamamen almamak gerekir ameliyatla. Tedavisi burun etlerinin ilaç var, radyofrekans var, gerekirse evet ameliyat da var. Ama ameliyatta bu etleri küçültmek yerine tamamen almak burun cinayetidir diyebiliriz.
Burun cinayetidir diyorsun.
Evet, çünkü etleri alınmış bir burun tıkalı bir burundan daha çok sağlığımız için zararlıdır.
Gelen her şey içeriye dolar böylece.
Her şey içeri gidecek.
Evet.
Ne kadar açıkmış gibi olsa bile soluduğumuz havayı hissedemeyeceğiz. Çünkü bu burun etlerinin üzerinde, mukozasında havayı soluduğumuzu hissettiren sinir hücreleri de var. Bunların kaybı neticesinde boş burun hastalığı dediğimiz bir hastalığa bile yakalanabiliriz.
Yakalanmış olacak. Peki şimdi sizinle ilgili bilgilere bakınca işte kaç yıllık hekimsiniz?
23 yıllık hekimim.
23 yıllık bir hekimsiniz ve 10 binin üzerinde ameliyat yaptığınız notu var burada.
Evet. Evet, bu hani bazen şaşırmayla, tepkiyle karşılanıyor, nasıl bunu sığdırdınız gibi.
Evet.
Burada benim şansım şu oldu belki, okulu bitirir bitirmez, fakülteyi bitirir bitirmez hemen ihtisası kazanmış olmam.
Hı hı.
Bizim dönemimizde mecbur hizmetin olmayışı ve direkt mesleki hayatıma kesintisiz devam etmem.
Hı hı.
Biraz da bu işe, evet,
Operasyon sayısı çoğalmış oldu. Peki bunlar da ağırlık hangi ameliyatlarda?
burun.
Burun ameliyatları ama bunlar böyle zorunlu cerrahiler mi yoksa estetik kaygıyla yapılanların yeri nedir, oranı nedir?
Evet. Şimdi tabii.
Sonuçta siz onaylamasanız da hastalarınız, danışanlarınız istediğinde bu operasyonları yapıyorsunuz herhalde.
Şimdi gerekliyse biz de yapıyoruz.
Gerek.
Zaten burada şeyi iyi çizmek lazım, sınırı. Her şey kararında ve gerekliliğinde. Gerekliyse bir ameliyat, burun ameliyatı yapmamak da o kişiye en büyük kötülük. Ama yaparken nelere dikkat edeceğimizi bilmek en önemli nokta. Ama gereksiz yere yapmamak da o apayrı bir konu. Ama gerekliyse de yapmak gerekiyor. Estetik kaygılarla olan ameliyatlara tamamen gereksiz demek asla doğru değil. Çünkü burun, dediğim gibi ilk başta konuştuk ya, bir psikolojik ve estetiksel yönü de var.
Hı hı.
Bazen burun şekil bozukluğu insanlarda ciddi bir şekilde görsel anlamda rahatsızlığa yol açabiliyor.
Sıkıntı oluşturuyor.
Bu gibi durumları düzeltebilmek için elimizde artık tıp çok gelişti. Eskisi gibi değil artık. Yapılan estetik ameliyatlar tek tip standart asla değil.
Evet. Değil.
Artık yüze yakışan, doğal, üzerine ışık düştüğü zaman gölgeleri, parlaklıkları yerinde olan, kendine has girintileri, çıkıntıları yok edilmemiş spesifik ve güzel burunlar yapabiliyoruz.
Bu da bu estetik burun ameliyatlarına olan talebi tabii ki arttırıyor.
Artırıyor. Ama hani ben hep şey böyle yaratılanın yüze en çok yakışan olduğunu inananlardanım. Ben kendi koca burnumla mutluyum diyerek. <laughs>
Estağfurullah, sizin burnunuz yüzünüze yakışıyor.
Çok teşekkür ederim. Sağ olunuz Süreyya Bey. Geniş bir konuda tabii ki ama süremiz ölçüsünde bu kadar konuşabildik.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum katıldığınız için.
Rica ederim efendim. Sağ olun.
Önümüz işte sonbahar, kış. Nefes alırken belki burnu ve ağzı biraz koruyarak atkılar kullanmakta fayda var herhalde, değil mi?
Evet, çok kısa bir, evet.
Onu söyleyerek hemen.
Hem onu hem de nezle grip çok yaygın.
Evet. Hı hı.
En önemlisi nezle gripin bulaşma yolu direkt temastır.
Evet. Hı hı.
Tokalaşmak, hani solunum sisteminden daha çok tokalaşarak falan bulaşır. Hani nezle griplilerden, hapşırığından falan sakınmak değil, tokalaşmaktan, direkt temastan uzak durmak gerekir. Bir de son bir noktayı da özellikle toplum sağlığı açısından vurgulamak istiyorum.
Evet, buyurun.
Yaşlılarda ve kronik rahatsızlığı olanlarda, kalp, akciğer veya kanser hastalarında grip aşısı çok önemli.
Grip aşısı
Evet, sağlıklı bireylerin olmasına gerek yok ama tekrar ediyorum, yaşlılar ve kronik rahatsızlığı olanlar grip aşısını olsunlar. Çünkü grip bazen bu tip hastalarda Allah korusun ölümcül olabilir.
ölümcül sonuçlara varabiliyor.
Evet.
Çoğunlukla belli bir yaşın üzerinde zaten sonbahar döneminde ölümlerin arttığını görebiliyoruz.
Evet. Bir grip diye başlıyor, arkasından zatürre bilmem ne devam ediyor.
Evet. Varabiliyor. Evet, operatör Doktor Süreyya Şeneldir konuğumuzdu. Çok teşekkür ediyorum katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.
Ve böylece haber tadındanın sonuna geldik sevgili seyirciler. Yarın sabah yine sizlerle birlikte olmayı diliyoruz. Güzel bir öğleden sonra geçirmeniz dileğiyle sevgiyle kalın. Hoşça kalın. Sayın